Herkese yeniden merhabalar. Bugün size sünnet önerimle geldim. Yaz geldi malum ve sünnetlerimiz de başladı. Şimdi size güzel bir çerçeve göstereceğim. Öncelikle zincir yapmaya başlıyoruz tabii ki de. Bunda aparat kullanmıyoruz. Direkt iple bağlayarak yapacağız zincirlerimizi. Kaç adet balon kullandığımı açıklamalar kısmında yazıyor olurum. Gördüğünüz gibi zincirimizi oluşturmaya başladık. Bu balonlarım sekiz inç boyuttalar. Videoyu iyi izlemeniz önemli. Atlayarak gittiğinizde e, ayrıntıları kaçırabilirsiniz. Normalde misina ipi, e, sosis balon, rafya kullanıyorum. Bugün de böyle düz bir ip buldum. Güzel de rengi, gümüş bir renkti. Şu anda yaptığım zinciri çerçevenin üst kısmında kullanacağım. İki tane daha zincir hazırlayacağım. Bunun gibi ve onları da yan tarafta kullanacağım. Alttaki ve üstteki balonu birbirine bağlamalısınız. Yoksa birbirini sağlam tutmayacaktır. O yüzden dikkatli olun.
Şimdi mini balonlarımı size şişirirken göstermek istedim. Balonlarım armut oluyor deniyor. Arkadaşlar önce balon armut olur zaten. Şişirirken tamamen şişirin ki tam boyutunu alması için işini kolaylaştıralım balonun da. Daha sonrasında bu şekilde yuvarlak hale getiriyoruz, küçültüyoruz hava vererek. Bakın bu şekilde elde ediyorsunuz. İşte bu kadar. Devam edelim. Şimdi ben üç tane zinciri hazırladım. Bu da ikinci zincir. Altlarına su balonu bağlayarak ayakta durmalarını sağlayabilirsiniz. Şimdi iki zincirin üstüne yaptığım diğer zinciri ekleyeceğim.
Sosis balon ya da bu şekilde paketli lastik kullanabilirsiniz. Ee, nasıl bağladığımı da göstereyim. Aslında iki taraftan da bağlamanız gerekiyor. Yani hem önden hem arkadan bağlarsanız çok daha sağlam bir çerçeve elde edersiniz. Ben iki tarafı da birer tane kullandım. O yüzden ufak bir sorun yaşıyorum ileride. Onu size zaten göstereceğim birazdan. Aslında şu an tuttuğum yere de bir tane bağlantı yapmalıydım. İşte onu kaçırdım. Oraya yapmam gerekirdi. Ve maalesef bu tarafa da bir tane yapıyorum. Aslında iki tane yapsaydım hiç belki de o sorunu hiç yaşamayacaktım ama nazar diyelim. Aslında şu an tuttuğum yere bir lastik daha koymalıydım. Şimdi gördüğünüz gibi üst taraf ve alt taraf bağlanmış oldu. Çerçevemiz genel hatlarıyla hazır durumda. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Bu arada benden çok fazla sünnet istendiği için bunu ona uygun gördüm. Evet, bakın şu an bahsettiğim sorunu yaşıyorum. Üst taraf kaydı tek lastikle yaptığım için ve şu an anlayamıyorum ne olduğunu ama gördüğünüz gibi kaydı alt taraf ve ben maalesef e, mavi hizadan değil de açık maviden itibaren döndürdüm. O anda fark edemedim. E, sol kısımda koyu mavi inerken <laughs> sağ tarafta koyu mavi inmiyor ve henüz hala fark etmiş halde değilim. Elimde bir perde görüyorsunuz. Fon perdeleri bunlar.
Şimdi onu duvara yapıştıracağım. Onların iç kısımlarında zaten çift taraflı bant oluyor. Çok basittir yerleştirmesi. Ve şu an fark ettim orayı. Düzeltiyorum. Ama düzeltirken sol tarafa da biraz baskı uyguladım ve birazcık yamuldu gördüğünüz gibi. Balonların üst taraflarına da folyo balonlar yapıştırabilirsiniz. İzlediğin için teşekkürler. Hoşça kal.